Amerika tarihi bir seçime daha gidiyor. Yarış yine iki aynı isim arasında geçecek. Mevcut Başkan Joe Biden ve eski Başkan Donald Trump. Kasım'da yapılacak başkanlık seçimleri öncesinde kampanya süreçleri başlarken Amerikan kamuoyunda Biden'ın adaylığı tartışma konusu. Özellikle 27 Haziran gecesi iki aday arasında yapılan ilk canlı yayın tartışmasından sonra Biden'ın sağlık durumu ile ilgili tartışmalar zirve yaptı. Biden'ın sağlık durumuna ilişkin kaygılar anketlere bile konu oldu. CBS News YouGov'un yayınladığı ankete göre Amerikalıların %72'si Biden'ın başkan olarak görev yapacak zihinsel ve bilişsel sağlığa sahip olmadığına inandığını ortaya koyuyor. Bu kapsamda Joe Biden partisinin de desteğini kaybetti. CNN'in haberine göre Amerika'da bazı üst düzey Demokrat Partililer hem partinin hem de ülkenin geleceği için 81 yaşındaki Başkan Joe Biden'ın başkan adaylığını bırakması gerektiğini dillendirmeye başladı. Habere göre hafta sonu Biden ailesiyle Camp David'e kapanarak seçim kampanyasının geleceğini değerlendirdi. Bu kapsamda ailesi Biden'a çekilmemesini söyledi. Ancak Demokrat Parti içindeki fikir ayrılığının güçlenmeye başladığı anlaşılıyor. Teksas'tan seçilen Demokrat Temsilciler Meclisi üyesi Lloyd Doggett, "Bir zamanlar Lyndon Johnson tarafından temsil edilen bölgeyi temsil ediyorum. Kendisi farklı şartlar altında zor bir karar vererek adaylıktan çekilmişti. Başkan Biden da aynısını yapmalı," dedi. Başkan Lyndon Johnson, 1968 yılında Vietnam Savaşı'nın devam ettiği sırada tekrar seçilmek için ön seçimlere girmiş, New Hampshire ön seçimini kaybedince adaylıktan çekilmişti. CNN'e isminin paylaşılmaması şartıyla konuşan bir başka Demokrat Temsilciler Meclisi üyesi, başkanın adaylığı konusunda geniş bir Demokrat temsilci grubu endişeli ve sayımız giderek artıyor. Parti grubunun geniş bir kısmı bu görüşte, dedi.